Ha, bir tane daha geliyor. Tam üstümüzden geçecek. Ya savaş çıktı haberimiz yok ya da başka bir başka bir şeyleri var, anlayamadım. Sürekli üstümüzden uçak geçiyor. Bu arada neredeyiz? Ön tam karşımız şu anda, tam karşımızda Zafer tagı var. Ee, buradan aşağı doğru gideceğiz. Şanzelize. Şanzelize'ye akıyoruz efendim. Ha, bir uçak daha geliyor. Şov yapıyorlar herhalde, <laughs> anlayamadık yani. Sürekli bir uçak. Arkasından da yolcu uçağı gibi bir şey. Bir savaş uçağı, bir yolcu uçak karışık. Evet. Paris sokaklarındayız.